Bahçemi göstereyim sizlere. Şu 3 sıra biber. Şunu da bir şey koparmış mı, üzerini çiğnemiş mi bilmiyorum. Kırılmış. Bir tane de şurada var. Bir şey kesmiş gibi. Bunlar biber. Şunlar da domates. Bu sene karışık ektik. Bakalım Allah nasip ederse, yemek nasip olursa. Bakın üzerinde çiçeği var. Şuradaki göz göz olanlar salatalık ektim ama henüz çıkmadılar. Şunlar yeşil soğanlarımız. Şuraya 2 tane biber ektim. Şuraya da bir tane domates ektim. Normalde burada soğan vardı ama yedik. Şu sıra boşalınca burayı da boş bırakmak istemedim. Şuraya maydanoz ektim ama çıkmadı. Tekrardan ektim. Çıkarsa bakalım, nasipse yeriz. Şuraya da kornişon ektim. Çıkarsa, nasip olursa. Şu duvarın dibine de hatırlarsanız göz göz fasulye ekmiştim. Bazıları çıkmış. Bazıları hala görünmüyor. Böyle göstereyim. Şu anda en güzel nane, yemyeşil. Şurasını biçtim. Hatta kuruttum. Birazdan gösteririm. Şu Fransızların rhubarbe dedikleri şey. Hatta sizlere göstermiştim sanırım. Fransızcası rhubarbe, Türkçesi rave miydi acaba? Tam iyi hatırlayamadım. Kiraz da biraz böyle sararmaya başladı. Ama hava bozuldu. Yağmur yağdığı zaman hemen kurtlanıyor. Şöyle bir hafta güneş olsaydı yerdik sanırım. Bakalım nasibimizde varsa yeriz, yoksa kuşlar yer. Çimenler kurumuş. Hadi eve girelim.